Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için abone olarak destek olabilirsiniz. Anketle başlayacak olursak ankette Safir dizisinin önde olduğunu görüyoruz. Dün zaten tek bir dizi vardı ekranlara gelen. Hız kesmeden sonuçlara başlayacak olursak Safir dizisi reytingleri görüldüğü gibi dizi 3.42 total 2.16 AB 2.70 reyting ise ABC1'de elde etmiş ve tekrar reytingleri de iyi seviyelerde değil. Dizi açısından bakacak olursak sezonu erken açtı. Bu oranlar normal denilebilir ama çok yüksek oranlar değil. Bakalım haftaya nasıl oranlar göreceğiz. MasterChef ise tüm gruplarda zirvede yer almaya devam ediyor. AB ve ABC1'de tekrardan altı bandını geçtiğini görüyoruz. Pazartesi günleri iyi oranlar geliyor programdan. Dün Recep İvedik'in ilk defa yayınlanmıştı Recep İvedik 7. O da tüm gruplarda ikinci sırada yer alıyor. İyi oranlar elde etmiş. Emanet reytinglerde görüldüğü gibi Emanet alışık olduğumuz gibi bir bandında son haftalı son günlerdeki gibi bugün de 1.01 reytingle 26. sırada yer alıyor. Dün Arka Sokaklar tekrar reytinglerde 2 bandında oranlar elde etmişti. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.